Hadi. O ilk başta bakmışlığım var. O yüzden New Games yapıyorum. Burayı terk et. Burayı terk et. Haydi başlayalım. İlk defa kameralı çekiyorum. Gerçekten çekiniyorum. Çok güzel uydu. Lan yürü gitsene. Lan burayı terk et. Burayı terk et. Lan hadi başla. Burayı terk et. Burayı terk et. Hadi geç. Allahu Akbar. Allah, bir şey çıktı oradan.
This place isn't.
Evet, Hector. Ya görürsen gör, sus artık. Manyak ya. Hadi hadi geç artık. Allah, korkuyorum bak. Ulan Oli. Ne yapacaksınız lan adama? Acaba ne olacak?
Pliers, scissors, feathers, waterboard, and oil are most barbaric tools.
Az sonra.
My favorite toy of all is the needle.
Bakamıyoruz etrafı falan ya.
There is elegance about sewing a man back together.
Gözleri karardı. Eyvah, kesecek vallahi. Bakamıyorum. Yani kesme kesme. Kesme ananı sakın.
My hand is not as steady as it once was.
Yeni bir seri Hector. Psikolojik korku oyunu. Bakalım. Onu mu çıkarttın lan içimizden? Nereye takacaksın onu? Pamuk mu? Öldük mü? Götümüze takmayacak değil mi lan?
Come find me.
Ne oluyor lan? Neresi burası? Bu saatte uyandık. Mahvoldum. Ruhlar gönderiyor değil mi çakma? Allah Allah. Snoop Dogg lan, ne New York'u? Neyse hadi. Çakmaksız gidiyorum. Aa, şaka lan şaka alayım. Aa, bağırma lan. Lan şimdi ışık yoktu orada. Lan 40 kere de bir açılıyor ya. Oyunda başım döndü yemin ederim bak. Kameraya bile böyle bak. Böyle.
Ne yazıyor? Aşağıda kalmaya ihtiyacım var. Unutma. İlaçları unutma. İngilizce bitiyiz de bu kadar da değil yani. Güzel ama anlamıyor İngilizce. Ama anlıyor birazcık İngilizce. Değil mi? Hadi bakalım. Ne yazıyor lan burada? Bak burada da yazıyor. Görüyor musunuz mu? Korkmayacaksın diyor. Bu da İngilizce anlasın. Bu oyun okuduğuma göre odaların değişmesiyle, koridorların değişmesiyle meşhurmuş. Susayım mı? Tamam, ses çıkar. La oğlum yanmayın şunu. Ya oğlum nereye gidiyoruz böyle kapkaranlık ya? O ne lan? Bak önüme bir şey atlarsa şimdi. Ha gideyim mi? Susacağız, tamam susacağız. Yakarım seni dayı. La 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 la. Ana.
Sooner or later, I'm gonna
Oğlum bak. Kim sen cevap ver. Adamı hasta etme burada. Aa, sağ mı sol mu? O piti piti karamel sepeti. Lastik jimnastik. Hallik bitlendik. Dik dik dik. Sağ tarafa. Sağ tarafa gidiyoruz. Aa, bir şey çıkmadı lan, koşacağım artık, yeter, bekle bekle böyle geçmiyor.
Children.
Vakit anam. Oğlum nereye gidiyoruz lan? Lan burayı terk et. Burayı terk et. Aa, ne oluyor lan? Ya bak oğlum. Ya oğlum niye dönüyor oyun, anlamıyorum. Hiç senaryoda böyle bir şey okumadım mı? Oğlum dönüp duruyoruz, bir kere de şuralara gireyim bari. Lan oğlum ne? First half, first half. Birinci yarı, birinci yarı. Ana. Ne kafa gitti iyice. Koşarak ana. Dön geri. Oyunda bak koridor değişti. Gördünüz mü? Ben tam onu söyleyecektim. Ne yapacağız oğlum? İki yere gidiyoruz. Aha bak.
İlk defa geldik buraya. Aha, ilaç. Oyunda biz hastayız. İlaçlar toplamamız gerekiyor. Ay gözüm de kırp kırp öldü ya. Uyku sersemi. Bak işte. Aa, kapı. Açılıyor mu? Ne yapacağız? Başka yer mi var sanki Allah? Lan! Lan oğlum ne oluyor? Ciddi misin oğlum? Allah'ım. Lan. Lan Allah. Ulan yan. Oğlum inmeyelim şuralara. İnmeyelim şuralara ya. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Hiç gidesim yok bak. Lan. Bak yanma şunu. Kimsen artık yukarıdan bir adam bağırıyor. Aşağıdan sesler geliyor. Ses çıkartmasanız be dayı. Lütfen be. Ses çıkartmayın yani. Aa, bu tarafa mı açılıyor? Açıl ya. Açın biriniz artık, kurtulalım şundan.
Is it my turn to be it?
Ha.
Or is it your turn?
Tamam. Haklısın dayı. Ya üf, gidesim hiç yok o odaya. Bak. Adamı hasta etme. Niye geldim ben şimdi buraya? Neden gittim? Niye geldim? Ben bu sözü niye söyledim? Siz onu düşünün. Ben de buraya neden geldiğimi düşüneyim. En baştan ben bu oyunu niye oynuyorum? Onu anlayamıyorum. Psikoloji bozar ya. Outlast'ten sonra korktuğum en devrik cümle bak. En fazla korktuğum oyun açılıyor lan. Bak demir kapılar ağır açılıyor. Ya da ben mi engelliyorum? Ben engelliyormuşum.
Merhaba, benim adım Name. Alabiliyoruz onları yemek. Ya abicim. Şurada ilaç. Hemen neyle içiyoruz biz onu? Hadi bak. Lan. Allah Allah. Ya bak yanma şunu, yanma. Yağma yağma. Pil falan diyeceğim. İyice Outlast moda döndüm. Bak şöyle sesler. Müziği vermeseniz olmaz mı ya? Ben bu videoları ne kadar uzun çekebilirim? Gerçekten <laughs> bilemiyorum. Her bir video kaç dakika olur? Gerçekten bilemiyorum. Ki ben bu seriyi devam ettirir miyim? Onu hiç bilmiyorum. Bu korkuyla. Ya. Bak deme şunu. Tam burayı terk et. Burayı terk et ya. Allah belanı vermesin ya. Burayı terk ettin. Aferin, çok süper cümle de. Bu pil mi? Pil ne işimize yarayacak bizim burada ya? Çakmakla düşüyoruz, pil alıyoruz. İleride fener falan bulabilirsek.
Stop the water, start the fire, stop the water, start the fire.
Ha, ışık. Işığı gördüm. Sen açıl bari lan. O ne lan? Işığı gördüm. İlk önce şurayı deneyelim. Bak yanma şunu lan. Başı dönüyor zaten adam. Açılmıyor. Aldı işte. Şimdi gözlerini kapat. Arkana dön. Ve yeni bir kapı değil mi? Bu sefer yok. Şuralarla mı oynayacağız acaba? Bir şeyler mi yapacağız buralara? Bir şey sıkıştıracağız buraya ama ne sıkıştıracağız? Yok bir şey. Lan ne gülüyorsun? Ben burada 3.5 atıyorum. Bir şey bulmamız gerekiyor ama. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok gerçekten. Ben denerim şimdi, koridorlar değişir. Şimdi bir daha tekrar bulabilirsen burayı. Bulabilirsen. Bulabilirsen.
Ha. Çıkartmayın şu sesleri ya. Nereye gidiyoruz? Gerçekten çok merak ediyorum. Gideyim mi? Gitmeyeyim mi? Doğru yoldayız sanırım. Hızlı gidesim var. Çünkü bir an önce geçsin vakit. Bir de önüme bir şey atlar şimdi diye. Gidemiyorum da. Psikolojik korku oyunu olduğunu biliyorum ama İnsan koşamıyor yine. İki adım koşuyorum, tıkanıyorum şuradan bir şey bak. Bir şeyler yanıp sönüyor. İki tane duvar var zannediyorum. Bak ben öyle görüyormuşum. Bak nasıl dönüyor yerler. Bak. Bak böyle yollardan da sinir olurum yani. İki tane taraf var. Ne tarafa gideceğimiz belli değil. Ya şu ilaç H ile içiliyordu. Diğerden bu. Lan pil bu pil. Pili mi içeceğim? Gerizekalı. Vallahi gerizekalı. İç lan. Ha, ha, he. İç. He. Hadi gidelim bari. Ha yapmasana psikopat. Ha. Merhaba abi. Merhaba, selamünaleyküm. Merhaba. Kırgızistan'dan buralara kadar gelmişim. Beni korkutmayın lütfen. Burada kolay açılıyor muydu ya? Camın türü.
You're stuck here.
Ne yapacağız burada? Oğlum daha demin çıktığım merdivenin yeri değişmiş zannedici. Ne yapacağız biz oğlum burada ya? Bu ne biçim oyun ya? Farklı bir yer burası. Aynı krokide ama farklı bir yer. Bakın burada bir tane daha fil var. Pil var, ne fili? Allah Allah ya.
Daha demin aynı yerin bir tane daha yerinde öyle orada yine pil vardı. Almışım da burası yine aynı yere mi çıkıyor? Landırsın, evet. <gasps> Ben dayanamayacağım ya. Otur şuraya, çok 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 çok. Anana pil buldum. 3 tane pil oldu. Ha, o adet sayısını gösteriyormuş ya. Ben 7'ye basıp duruyordum. Demek ki değişik tuşlarla içebiliriz böylece. Arkadaşlar ben dayanamayacağım. Sen otur dayı şuraya. İlk bölümü izninizle burada sonlandırıyorum. Eğer şayet devam edersek buradan devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.